Merhabalar herkese, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi çok değişik bir ortamdayım ve bunun bir nedeni var tabii ki. Bugünden itibaren her salı Art Mastery Cafe adında bir kafe başlatıyorum. Bu kafede neler anlatacağım sizlere? Sanata dair her şey. Sanatınızı ilerletmek istiyorsanız, eğer hatalarınızın ne olduğunu bilmiyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız lütfen bu serimi mutlaka mutlaka takip edin. En sık yapılan hatalardan bahsedeceğim. Bunları nasıl düzeltebileceğinizden bahsedeceğim. Bugün gerçekçi göz çiziminden bahsedeceğiz mesela ve göz çiziminde ne gibi hatalar yapılıyor onlardan da size bahsedeceğim. Bugün başlattığım için Art Mastery Cafe'yi size bir hediyem var. Bugünün öğretici videosu olan gerçekçi göz çizimini full time, yani gerçek zamanlı sizinle paylaşıyorum ücretsiz olarak. Açıklamalar kısmında bir link paylaşacağım. Tam 2,5 saatlik videoma Türkçe anlatımlı olarak oradan ulaşabilirsiniz. Videonun başında da gerekli olan malzemeleri sıralayacağım. Dolayısıyla o konuda da bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone ol tuşuna basabilirsiniz bana desteğinizi göstermek için. Ve eğer bu videoyu beğenirseniz de lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız Art Mastery Cafe'ye başlayalım. Art Mastery Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün gerçekçi göz çizimine sıkça yapılan hatalara bakacağız hep birlikte. Öncelikle ilk hata çok koyu bir şekilde alttan görülen taslak. Taslağımızın altta görünmemesi gerekiyor resmimizi yaparken, yoksa çok kötü bir görüntü oluşturabiliyor. Bu yüzden yoğurma silgimizle birlikte öncelikle güzelce bir siliyoruz. Sadece hafif bir şekilde kalmasını sağlıyoruz. İkincisi ise gözün beyaz kısmı. Birçok yeni başlayanlar, resme yeni başlayanlar bu gözün beyaz kısmını gerçekten beyaz bırakıyorlar. Bu da çok tuhaf bir görüntü oluşturuyor. Beyaz kısmını gözün hep açık gri ile öncelikle başlayarak ve bunu güzel bir şekilde yayma yöntemiyle yayarak başlayabiliriz. Çünkü gözün beyaz kısmı hiçbir zaman beyaz değildir arkadaşlar. Diğer bir hata da bu göz bebeğinin etrafındaki halkaları çok keskin bir şekilde çizmek. Bence bu bir hata. Bunun başka bir yapılma yöntemi var. Bu da gidip oradaki göz bebeğinin etrafındaki kılcalları tek tek girerek ve onların kalın olduğu yerleri koyu, ince olduğu yerleri daha açık renk yaparak sürekli yayma yaparak devam ederek yapabiliyoruz. Kesinlikle çok daha güzel bir sonuç alıyoruz. Gördüğünüz gibi 2-3 katta girildiği zaman Zaten bu halkalar kendi kendine oluşmuş oluyor. Bir başka yapılmaması gereken, hatta benim en çok gıcık olduğum <laughs> şey olabilir, kontürleme. Gözlerde, yüzde, suratta, hatta burunda bile bazen bu direkt koyu çizgileri görüyorum. Arkadaşlar lütfen böyle bir şey yapmayın gerçekten. <laughs> Hem resminiz çok güzel görünmüyor, hem gerçekçiliğinden alıyor. Böyle bir şekilde hiçbir zaman gerçekçi bir görüntü elde edemezsiniz. Çünkü hayattaki hiçbir çizgi bu kadar keskin değil insanoğlunda, vücutta. Tabii anime çiziyorsanız o ayrı bir konu, o başka bir alan. Ama nasıl yaratabilirsiniz bu çizgileri? Mesela kirpikleri çizebilirsiniz yavaş yavaş. Yani koyu bir çizgi şeklinde değil. Çünkü mesela gözün altı daha az koyu bir renktir. Gözün üstü gördüğünüz gibi çok çok daha koyu. Bu renkleri yavaş yavaş oluşturarak, katman katman oluşturarak gitmemiz gerekiyor. Diğer bir göz bebeği problemi de bu göz bebeğin içindeki kılcalları eşit ve düz bir çizgi şeklinde yapmak. Öyle bir şey yok. <laughs> Yani eğer gerçek bir göze bakarsanız bu çizgilerin aslında birbirlerinden kopuk, her yöne doğru savrulmuş, kimilerinin yoğun bazı yerlerde, kimilerinin daha seyrek, kimilerinin daha kısa, kimilerinin daha uzun olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurarak yapmak gerekiyor. Burada yaptığımda o, bu aslında ikinci ya da üçüncü kat olabilir. Gördüğünüz gibi aralara koyuyorum ama hiçbiri birbirini tutmuyor. Yani düz, kesinlikle düz çizgiler değil bunlar. Kopuk kopuk çizgiler, bazen noktalar. Eğer referans fotoğrafım bana ne söylüyorsa ben de aynısını yapıyorum. Gördüğünüz gibi çizgilerimi yerleştiriyorum. Bu çok daha gerçekçi bir görüntü ortaya koyuyor. Öbür bir hata da kirpikler. Kirpikleri çok eşit bir şekilde aynı uzunlukta koyan birçok kişi görüyorum. Alt ve üst olmak üzere. Bu hiç gerçekçi değil. Gerçek kirpiğe baktığınızda çok daha farklı uzunluklarda olduklarını, birbirlerinden yakınlıklarının, uzaklıklarının çok değiştiğini göreceksiniz. Bazen üst üste bindiklerini göreceksiniz. Bazen neredeyse yok gibi göründüklerini ışık yansımasından dolayı göreceksiniz. Dolayısıyla daha gerçekçi yapabilmek için yapmanız gereken tek şey referans fotoğrafa bağlı kalmak. Bir de cilt tonunu öncelikle koymadan önce kesinlikle kirpik yapmayın. Öncelikle arka tonunuzu yerleştirin. Burada 2H kalemiyle yerleştiriyorum mesela cilt rengini. Daha sonra yani işte mid tonlarınızı, orta tonlarınızı koyu renklerinizi hepsini girdikten sonra şu anda gösterdiğim gibi kirpiklere girmeye başlayın. Gördüğünüz gibi kısa kısa olan kirpikler son tarafına doğru gayet uzun hale geliyor. Ben de onları tek tek giriyorum. Farklı yönlere bakıyor bu kirpikler ve farklı bir şekilde uzamışlar. Aynı zamanda uzunlukları da farklı. Dolayısıyla farklı bir görüntü sergiliyor sağ ve sol taraftaki kirpik. Bu da doğal bir kirpik görüntüsü. Orta tonlar eklenmiyor. Bu da başka bir hata. Çok koyu ve çok açık renkler arasında birçok gri ton kullanmamız gerekiyor ve bunu kullanmayan birçok kişi görüyorum. Bu daha karikatürümsü bir etki yaratıyor çiziminizde, gerçekçiliğinden alıyor. Şu anda gösteriyorum mesela, çok koyu çiziyorum burada kasten ve çok açık renkte cilt. Arasında hiçbir orta ton yok. Hiçbir gerçekçiliği olmuyor maalesef bu çizimin. Peki orta tonları nasıl koyacağız? Çok basit. Bu şekilde <laughs> yayarak. Önce kaleminizle girerek gördüğünüz resimdeki gördüğünüzün aynısını çizerek ve yayarak, çizerek ve yayarak bütün bu orta tonları kat ve kat veriyoruz. Tek seferde zaten bunu başarmamız mümkün değil. Ama gördüğünüz gibi çok daha gerçekçi bir görüntü sağlayabiliyoruz bu orta tonlar sayesinde. Gerçekten çok önemli. Burada da gördüğünüz gibi önce koyu tonlarla çizgileri belirledim ama sonra yayarak o orta tonları içerilerine yedirdim. Silgimle bazı yerlerde aydınlık yarattım. Tekrar gittim, tekrar orta tonları fırçamla bu sefer yayarak verdim. Sonra yine koyu tonlarımı girdim ama koyu tonlarımı girdikten sonra yine mutlaka yaydım. Bu da çok önemli. Kaşlara gelirsek kaşlar ayrı bir problem. <laughs> Kaşlar aynı yönde bu şekilde bu yoğunlukta uzamaz arkadaşlar. Çok nadir, gerçekten gerçekçiliğini alıyor. Şu an bir köprü gibi yaptım. Biraz abartmış olabilirim ama siz beni anladınız. Peki kaşlar nasıl olur gerçekte? Zoomlarsanız ve yakından bakarsanız bir fotoğrafa göreceksiniz ki buradaki kaşların her biri farklı yöne uzamış olabiliyor. Zaten farklı uzunlukları var. Kimileri mesela sola doğru yatarken aşağıdan yukarıya doğru çıkmışken yukarıya doğru baktığınızda kaşın yukarısındakiler yukarıdan aşağı doğru uzar mesela. Ortadakiler de sağdan sola doğru gidiyor burada gördüğünüz gibi. Yani farklı yönler, bu farklı yönleri mutlaka katmanız gerekiyor kaleminize tek tek ve yaymanız da gerekiyor tabii. Ama yayarken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. <laughs> Böyle yukarıya doğru yaymayın. Kaşlarda ve kirpiklerde yayma yaparken mutlaka kaşın ve kirpiğin yönünden, üzerinden o yönü takip ederek yapmanız gerekiyor.
Bu gördüğünüz gibi çok güzel bir gölgelendirme etkisi de yaratıyor. Kaş köklerini de gölgelendirmiş oluyor. Aynı bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Peki damarları ve bu gözyaşlarının çıktığı noktaları nasıl yapacağız? Bu şekilde koyu yapmayacağız tabii, canavara döndürdük resmimizi. Bu damarları çizerken açık bir ton 2H olabilir mesela. Grafit kaleminizde girebilirsiniz ve mutlaka çizdikten sonra bu şekilde yayın. Gözyaşının çıktığı noktada da mutlaka 2-3 tane parlak beyaz noktalar oluyor. Onları belirginleştirmek için silginizle, silgi kaleminizle şu an gördüğünüz gibi girebilirsiniz ve etrafını da belirginleştirmek için birazcık koyu bir ton, çok koyu değil ama mesela 9B değil ama mesela 2B ile gidebilir ve etrafını bu şekilde çerçeveleyerek gerçekçi etki yaratabilirsiniz. Bir başka mesele de koyu renkleri girmede bazen sorun yaşayabiliyoruz. Bu şekilde mesela arkada şu an karanlık bir ortam yaratacağız. Ama bu şekilde bir yine kontürleme görebiliyoruz. Kontürlemeyin arkadaşlar. Şimdi sileceğim mesela, gördüğünüz gibi silinmiyor. Çok yanlış bir şey ve gerçekçiliğinden kesinlikle alıyor. Her ne kadar arka taraf şimdi çok karanlık olacaksa da dahi kontürünüz gerçekten belirgin olacak ve bu hiç güzel olmayacak. Bir başka hata gördüğüm de arka planda mesela kömür koyarken kömür kaleminizi yeteri kadar kömür koymazsanız yaydığınızda o karanlık etkiyi yaratamıyorsunuz. Ama mesela burada gerçekçi portrede ben size göstermeye çalışayım birazcık. Gördüğünüz gibi yüzün kenarına hiçbir şekilde kontürleme yapmıyorum. Zaten şu anda belirli bir sınır görülüyor. Çünkü ton farklılığı yaratmak. Bizim olayımız ton farklılığı yaratmak. Açık ton, koyu ton. Kesinlikle kontürlemeden bunları yaratarak bir sınır belirlemeye çalışıyoruz. Bu burunlardaki koyu renkleri girdikten sonra yine arka plana geçmeden önce bütün koyu yerlere, özellikle göz kapağında gördüğünüz gibi ve göz bebeğinde kömür kalemimle mutlaka girip ve kaşlar da dahil buna koyu renklerimi giriyorum. Sonra arka plana bakın yeterince kömür koyunca ne kadar da güzel oluyor. Konturladım mı? Hayır. Peki yüzle karanlık arasındaki çizgi belli mi? Evet. Nasıl yaptım bunu? Çok yumuşak dokunuşlarla fırçamla yaptım. Sadece kömür kalemle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.